Merhaba değerli dostlar. Toprak Tarım Seramızdan selamlar. Bu akşam kontrol için seramıza geldik. Ee, şu an sistemimizde olan ürünlerimiz on altıncı günündeler. Akşam kontrolünü yapacağız. Burada ilk önce yapraklarını kontrol edeceğiz. Daha sonradan kök yapısına bakacağız. Ee, pH'ini ve E C'sini kontrol edip eklememiz gereken bir şey varsa onları ekleyeceğiz. Daha sonra seramızdan ayrılacağız. Değerli dostlar, hikayelerde sürekli paylaştım. Birinci günden itibaren paylaştığım kıvırcık bu. Şu an dediğim gibi on altı günündeler. İlk başta yaprak içlerine doğru bakıyorum. Herhangi bir uçun zararlı, herhangi bir sülük, böcek, tırtıl vesaire var mı diye onları kontrol ediyoruz. Şu ana kadar az önce videodan önce de kontrol ettiğim kadarıyla herhangi bir olumsuzluk gözükmüyordu. Daha sonradan kök yapısına bakacağız. Kök yapısının beyazlığı ürünün ne kadar düzgün çalıştığı, kaliteli beslendiği anlamına geliyor. Bu şekilde köklerimizde herhangi bir yanıklık, gübre fazlalığı, besin fazlalığı ya da pH düzensizliği ile alakalı herhangi bir belirti yok. Bunları takip edeceğiz. Bunlara bakıyoruz periyodik olarak. Bunlar da kısa sürede bitmiş oluyor zaten. Şu an size de paylaştığım üzere, videoda gördüğünüz üzere gövdesini ve yani yaprak sayısını ve kökünü kontrol ettik. Buradaki bu işlemimiz bu kadar. Diğer işlemlerimiz pH ve E C'lerini kontrol edeceğiz. Cihazlar. Öncelikle pH'imizi kontrol edeceğiz. Kıvırcığımızı da alalım. Burada da kök yapısını görüyorsunuz. Gayet sağlıklı bir yerinde. Ama kıvırcıklar arasında bir e, gelişim tutarsızlığı var. Bazıları yaprak sayısı açısından daha düzgün gelişmiş ama bazıları biraz daha zayıf kalmış görünüyor. Size az önce gösterdiğim kıvırcıklar, şu tam ortadaki kıvırcıklar. Bu kıvırcık aynı gündeler ama yapraklarına baktığınız zaman o kıvırcığın daha çok geliştiğini görüyoruz. Buradaki bitkilerin e, sistemden kaynaklı olduğunu düşünmüyorum. Bitkinin kendisinden kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Bazı bitkiler sisteme daha uyumlu olup daha güzel gelişim sağlayabiliyorlar. İçlerindeki su seviyesi aynı. E, besin seviyeleri aynı. Ama bu tarz farklılıklar olabiliyor.
pH'ımız da gayet yerinde. Herhangi bir ilk günden itibaren herhangi bir pH düzenleyici kullanmadım. altı nokta sıfır üç sıfır beş. pH'ımız bu kadar. E C metremizde ölçüm yapalım. bin otuz, bin otuz beş. Evet, besinimizde düşüş var. Bunu iki yüz birim kadar bir düşüş var. Bunu, e, bin iki yüze bin iki yüz elliye gelinceye kadar besin takviyesi yapacağız. A ve besin ve B besini ekleyeceğiz. Bunun düşmesi normal. Çünkü bitki artık on altıncı gününde ve sürekli gelişim gösteriyor. Su içerisinde bulunan besinleri kök yardımıyla alarak yapraklarına iletiyor ve gelişim sağlıyor. Bu da sistemdeki E C değerini düşürüyor. Şimdi videoyu kapattıktan sonra besin ekleyeceğim. Daha sonradan seramızla ayrılacağız. Sistem kontrolü bu kadar. sekiz on dakika içerisinde genel kontrolünü yapmış olunuyor. Sistemin en kolay yönü bu. İş güçlülüğü yok, minimum seviyede. O yüzden topraksız tarım için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Size de anlatmak istediklerim bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.